Temizlemişler.
Beyim.
Kadri'yi nasıl hapisten çıkarmışsan bunu da müebbet hapise attır.
Bir şey oldu. Ne? Kelebekle prenses tutulması gibi bir şey.
Ne oluyor burada ya? Helal Francesca.
Neredesiniz oğlum siz?
Amirim ne oluyor?
Niye? Öğretmen, polis, biz denedik oluyor.
Uzanın. Bu bölge artık senin.
Sen hiç merak etme.
Melek bana bak. Anneciğim.
Geçmiş olsun. Ben onun durumuna çok üzülüyorum Kıvanç.
Organ mafyasının tehditlerini ciddiye almam gerekiyordu.
Karabayır Hastanesi.
Karabayır Hastanesi mi?
Alo Derya'cığım.
Kırdarların başındaki ismi bulduk.
Hemen ara geri dönsünler.
Beyler, hareket yapanı vururum.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle on iki Ocak Perşembe Show T V'de.